Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sucuklu nohut yemeği yapacağız. Ben bir parça tereyağı koydum. Şöyle 2 kaşık da sıvı yağ koyuyorum. Soğanlarımı koyuyorum. Bir küçük baş soğan doğradım. Bu nohutlu yemeğimizi güveçte yapacağız. Güveçte nohut yemeği yapıyoruz. Şimdi sucuklarımı koyuyorum. Bir tane parmak sucuk doğradım. Sucuklarımı koyuyorum. Çünkü içine tamamen böyle kendi kokusunu salsın, kendi lezzetini versin diye. Bir tane sivri biberimiz var. İnşallah çok güzel bir yemek olacak. Yanına da pilavımı yapacağım inşallah. Yani akşam yemeğimiz hazır olacak. Salçamızı ekliyoruz. Burada benim biraz şöyle yarım kaşık kadar anca domates salçam var. Yazdan yapma kapya biberin sosunu yapmıştım kavanozlara. Ondan koyuyorum 1,5 kaşık. Şöyle çeviriyoruz. Domates salçasının kokusunun çıkması lazım çünkü. Birazcık çok az su akıtıyorum. Şöyle bir kaşık kadar. Benim burada haşlanmış 2 su bardağı nohutum var. Akşamdan ıslattım. Bugün haşladım. Ve nohutumu da koyuyorum. Böyle 1-2 dakika çevirelim. Baharatlardan kimyon var 1 çay kaşığı. Çok az pul biber var. Çok az da yarım çay kaşığı karabiberimiz var. Onu da ekliyorum. Ondan sonra suyumuzu ekleyeceğiz, sıcak suyumuzu. Tuzu da var ama ben şu anda tuzunu koymayacağım. İnmeye yakın koyacağım tuzunu. Hani sertleştirmesin diye. Kaynamaya başlayınca altını kısık ateşe alacağım. 1 saat ben bunu kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Piştiğinde serviste görüşmek üzere.
Evet, şimdi nohudumuzu servis tabağına koydum. Ondan sonra bu akşam menümüzde bir de kırmızı pancar salatamız var. Rendeledim. Daha önce haşlamıştım. Rendeledim ve üzerine sarımsaklı yoğurt koydum. Burada acı biberimiz var ve artı pilavımız vardı biliyorsunuz. Pilavımızı da yapmıştık. Ve bunlarla beraber servis yapacağım size. Evet arkadaşlar, servisimizi de yaptık bu arada. Bu akşamki menümüz biliyorsunuz güveçte sucuklu nohutumuz. Ondan sonra pilavımız var. Yanında kırmızı pancar salatamız var. Yoğurtla servis yaptım ve enfes oldu. Çok güzel gözüküyor. Sizlere de tavsiye ederim. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olun. Diğer tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.